Teyzeciğim ne oldu anlatabilir misin?
Zabıtalar geldi. Çiçeklerimi aldılar. Etmeyin, gitmeyin ne olur almayın. Kalp hastasıyım ben dedim. Kalp büyümesi var dedim. Astım bronşitim var dedim. Ben Antalya'nın yerlisiyim dedim. Dokuz yıldır bir yer göstermediler bana. Hep söylüyorum. Zaten dokuz yıl önce de yine aynı çiçeklerim Güllük'teki evim varken almışlardı. Asfalta serdiler. Üstünden zabıta arabalarıyla geldiler gittiler. Hala dokuz yıldır o bir milyar parayı bile ödeyemedim. Bir ilacım dört yüz milyon benim. Kiram var, elektriğim, suyum var. Mecburum, bir güvencem yok benim. Yavrum yok ki. Bir dilim ekmek getirse. Onu satarsam karnım doyar. Onu satmazsam aç yatıyorum ben evde. Kapımı çalanım bile yok. Her yerde yirmi tane belki dosyam var. Hiçbir zaman gelip de kapımı çalmadılar ki.
Zabıtalar mı aldı çiçeklerini?
Zabıtalar aldı çiçeğimi, yalvardım, yakardım.
Bayıldı.
Öncelikle geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim efendim.
Ee, evet, Durdu Hanım'ın buraya gelme sebebi, efendim dün biliyorsunuz pazar günü on dört Şubat Sevgililer Günü'ydü. Kendisi de otuz beş yıldır sokaklarda çiçek satarak hayatını e, idame ettirdiği için yine e, hemen Saat Kulesi'nin orada çiçeklerini e, getirmiş. Hemen orada e, yol kenarında çiçeklerini satıyor imiş. Fakat, fakat e, Antalya Büyükşehir e, Belediyesi'ne bağlı zabıtalar dün kendisinin e, çiçeklerini alarak ve kendisini de hastanelik ederek, evet yanlış duymadınız, hastanelik ederek, şimdi görüntüleri göreceksiniz, izleyeceksiniz, ambulansla görüyorsunuz e, geliyorlar ve e, kendisini hastaneye kaldırıyorlar. Durdu Hanım, e, neler yaşadınız, bile, biraz bize bahseder misiniz?
Ben yaşadığım şu oldu. Geldiler işte bir anda ne olduğumu şaşırdım. Baktım kime danıştın da buraya çiçek satmaya çıktın diyorlar. Kime danışmaya çalışayım dedim. Ben dedim her zaman gidiyorum dedim. Bana dedim bir Antalyalı olarak utanç verici bir şey bu dedim. Ne bir saat kulesinin önünde iki kovama koyacak, ne burada, ne bir başka bir yerde hiçbir zaman yer vermediler, göstermediler.
Bu ben mecburum bu çiçekleri satmaya. Bunu satmazsam aç yatıyorum. Elektriğim var, suyum var. Bunları ödemek zorundayım. Kiradayım. Sade benim bir ilacım dört yüz milyon. Ben bu ilacımı bile bir buçuk aydır alamadım. Çok yalvardım. Etmeyin, gitmeyin. Benim çiçeklerimi almayın. Tek kazancım odur dedim. Yani ne olur rica ettim, yalvarıyorum size dedim. Allah rızası için almayın dedim. Ondan sonra işte kendimden geçmişim.
Peki kad- zabıtalar içerisinde bir kadın zabıta varmış, öyle mi?
Bana e, bir zabıta bayan vardı. O bana bir tokat çatlattı. Tam fenalığının arasında.
Şimdi e, işin enteresan yanı şu bana göre sevgili seyirciler. E, burada çiçek satan, hayatını idame ettiren ve otuz beş yıldır aynı caddelerde ve sokaklarda çalışıyorsun.
Evet, evet.
E, mutlaka zabıtalarla her daim karşılaşıyorsun.
Evet, evet.
Ama e, burada böyle büyük bir olay başına dün geldi gördüğüm kadarıyla.
Evet, evet. Dokuz yıl önce de gelmişti.
dokuz yıl önce de gelmişti, bir de bugün geldi.
Aynı. Evet, bir de bu.
Ve işin kötü yanı e, yani e, çiçek satıp ekmeğini kazanmaya çalışıyor. Siz Antalya Büyükşehir Zabıta görevlileri mutlaka e, Durdu Erdoğan'ı tanıyorsunuz, görüyorsunuz.
Mümkün değil, tanıyamam.
E, mutlaka biliyorsunuz. Yani o gün e, o çiçeklerini alıp tabii ki göreviniz, belki görevinizi yapacaksınız. Belki hakkında şikayetler olmuştur. Belki o gün sokaktaki tüm çiçekçileri toplamakla ilgili operasyonlar yapmışsınızdır. Ama şunu yapabilir miydiniz? Çiçeklerini kaldır buradan. Ee, hani zarar gelmesin sana, bugün de burada satma deyip daha arka tarafa, daha görünmez bir yere gönderebilirler miydi?
Onu diyebilirlerdi, diyebilirlerdi.
Gönderebilirlerdi. Diyebilirlerdi. Demeden ihtarda bulunmaksızın direkt olarak e, bir on iki, evet boyu bir metre on iki santimlik hanımefendiye mi gücünüz yetti Antalya Büyükşehir Belediye zabıtaları?
Evet. Evet, evet. Utanıyorum. Ut- bir Antalya olarak utanıyorum.
Yani biz bunu size soruyoruz.
Çok ayıp bir şey. İnsana, burada kadına değer verilir diyorlar. İnsan hakları diye bir şey var. Karşı tarafında vakıflar işanının orada da bana gösterebilirlerdi altında. Karşıda o büyük binanın altında da orada da bir mazuriyetli bir arkadaşımız var çiçekçi, yıllardır tanıdığım. Onun yanında da beraber satabilirdim. Burada ya, yapma, gel seni karşıya geçirelim diyebilirlerdi. Ben o yağmurun altında sırılsıklam ıslandım zaten. Elim ayağım titriyordu. Bana orada çay getirdiler. Üç bardak çay içti, içirdiler zoraki da olsa. Yine kendime gelemedim. Yani ben mecburdum o gün. Satmak zorundaydım. Çünkü kiramı vermemiştim.
Kaç para kira veriyorsun?
Peşini ödemiştik. Şimdi şu an işte iki yüz.
iki yüz, iki yüz elli lira yazmışlar buraya.
Hı, sonda evet.
iki yüz elli lira mı ödüyorsun?
Şimdi kontratım daha yenilenmedi. Ev sahibim yurt dışında olduğu için.
Evet, şimdi e, baktığınız zaman e, hani kadına şiddete hayır, kadın hakları, e, toplumsal görevlerimiz diyoruz ama maalesef işte görüyorsunuz e, koskoca Antalya Büyükşehir Belediyesi e, zabıtaları bir on iki, bir metre on iki santim boyundaki elli yedi yaşındaki Durdu Erdoğan'a kalp büyümesi olan, e, astımı olan, hasta olan bir kadına gücü yetiyor.
Evet, evet.
Ve iki bin liraya yakın olan çiçeklerini alıp götürüp kendisini mağdur ediyor. iki bin lira e, borçlandı. O çiçekleri alırken borçlandı. Şimdi o çiçeklerin parasını e, bir on iki, bir on iki boyundaki astım hastası, kalp büyümesi olan Durdu e, Erdoğan nasıl ödeyecek?
Borç aldım, borç herkesten, borç istedim.
Biz bunu soruyoruz.
Evet.
Başkanlar, başkan yardımcıları, Sayın e, Belediye Başkanımız Sayın Menderes Türel, buradan size de sesleniyoruz.
Ben, evet, evet.
Hiç mi yer bulamadınız?
Çıkarmadılar, çıktım, belediye kaç sefer gittim.
Hiç mi yer bulamadınız Durdu Hanım'a? Hiç mi küçücük bir yer veremediniz? E, kendisi zaten kısmi olarak da rahatsızlıkları ve hastalıkları var.
Evet.
Engelli sayılır. Yani e, hayatta duruyor, tek başına yaşıyor. Kinim kimsen yok mu sana bakacak?
Yok. Menderes kendisi de biliyor. Babasının arkadaşı, babalar, amcasının arkadaşıdır babam. Ömer Lütfü Erdoğan'ın ben kızıyım. Babamın da resmi bu. Menderes görünce tanıyamaz mı? Tanır. Bu benim babam. Babamı çok iyi tanırsın. Benim babamı dokuz yıl önce kaçırdılar. Ben babama bile mahrum kaldım. Bu benim babam. Çok sevdiğin Ömer amcan, Ömer abim bu. Ama geldim. Seni göstermediler bana. Rica ettim, yalvardım belediye. Ama dokuz yıl önce de geldim.
Baban ne iş yapıyordu burada? Ee, bir...
Ağır ceza hakimi. Ben o am amcama benim gerçek en büyük amcam, evlatlık verildim ben ona.
Evet.
Kendisi çok iyi tanır Menderes.
Evet. Durumda burada e, buranın köklü ailesi ve yerlilerinden e,
Benim bu babam yüz beş yaşında şimdi şu an. yüz beş yaşında.
maşallah. Peki, şimdi biz buradan e, sesleniyoruz e, Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne ve oradan yine sorumlu e, bir başkan yardımcısı var Sayın Kaburgacı. Çok hakikaten çok e, İstanbul'dan gelme görüştüm kendisiyle de defalarca sorunlara e, çözüm bulmaya çalışan çok e, ender yöneticilerden biri. Ben buradan tekrar Sayın Kaburgacı'ya da sesleniyorum. E, bir an evvel e, Durdu Hanım'ı e, kanatlarınız altına alın. E, ona yapılması gereken insanlık adına, bakın altını çiziyorum, insanlık adına yapılması gereken ne varsa yapın. O çiçeklerinin, o öden e, borç olmuş, borçlanmış iki bin liralık çiçeklerinin maliyetini öncelikle oradan başlayıp e, onu bir karşılanması için yardımcı olun. Kendisine de bir yer gösterin. bir on iki santim boyundaki bu astım hastası, kalp büyümesi olan e, Durdu Erdoğan, Antalya'da e, yaşamaya çalışan, ayakta durmaya çalışan, tek başına elli yedi yaşında sokaklarda çiçek satarak hayatını idame ettirmeye çalışan bir insan. elli yedi yaşında anneniz, teyzeniz, ablanız olsa, sokakta çiçek satıyor olsa, e, bu kış kıyamette e, hasta haliyle yarın öbürsü gün Allah korusun e, o sokakta e, bu hanımefendiyi e, ölü bulsak, kötü bir durumda bulsak, hiç mi vicdanınız sızlamayacak? Bunların e, sorumlusu kim diye sorduğumuzda e, herkes e, üç maymunu mu oynayacak? Görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Gözümüzün önünde olan gerçekler bunlar. Eğer koskoca Antalya Büyükşehir Belediyesi bu durumu çözemiyorsa ve bu durumun üstüne de bu şekilde gidip hastanelik ediyorsa kendi vatandaşını, o zaman bir düşünmek gerekiyor. Evet, Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne buradan sesleniyoruz. Gerekeni en hızlı bir şekilde yapın efendim. Evet sevgili seyirciler, e, biz haberimizi e, izlediniz ve hazırlarken de tabii ki e, Antalya Büyükşehir Belediyesi e, Daire Zabıtadan sorumlu Daire Başkanı Sayın e, Muharrem Kaburgacı ile de görüştük. Sayın Muharrem Bey konuya çok hassasiyet gösterdi e, ve e, durumu da izah edince e, elinden gelen e, desteği de vermek adına e, bu çiçeklerin depolandığı, yani alıp e, götürüldüğünde depolandığı yere, e, sak konduğu yere e, yönlendirdi e, Durdu Hanım'ı. E, fakat tabii ki oraya da gidince e, orada çiçekler tabii canlı varlıklar, e, işte resimlerini görüyorsunuz. Çok hoş olmayan bir durumda yerlerde herhangi bir şekilde değeri kalmamış, değerini de yitirmiş durumda. Biraz olsun e, Durdu Hanım'ın hani e, kurtarabilir miyiz acaba diye e, maddi olarak e, destek e, anlamında olabilir mi diye baktık ama olmadı. Buradan Muharrem Kaburgacı'ya, zabıtadan sorumlu, Antalya Büyükşehir Belediyesi zabıtadan sorumlu Daire Başkanı Sayın Muharrem Kaburgacı'ya da göstermiş olduğu hassasiyetten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten çok nezih ve e, yaklaşımı çok e, iyi oldu ama maalesef e, çiçekler e, kullanılır veyahut da tekrar satılabilecek halde değildi.
Allah felaketinizi versin üç vakite kadar. Ne Rabbim, güzel yaradanım.
Evet.
Çocuklar gibi onları sever okurdum. Satışım güzel olsun diye.
Hep şey olmuş, çamur olmuş.
Yasinleri okudum, İzle vakaları okudum. Bakara suresinin son iki ayetini okudum. Allah'ım sen bunları görmez misin? Ben çok bir şey istemedim senden. Şuna bak şuna, nasıl kıydın bunu? Hayırları kırılıp da felç olasıcalar. Nasıl kıydınız bunları? Nasıl kıydınız? Bir milyonluk değil, iki milyonluk değil, üç milyonluk değil. Değil, değil. Değil. <laughs> Şunlara nasıl kıydınız? Nasıl kıydınız bunlara? Nasıl kıydınız?